Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gölgelik var ama yani bulut var ama acayip bir böyle boğucu bir sıcağı var. Piton gel oğlum gel gel. Lan Piton, ne tuvaletin varmış senin, gel buraya. <laughs> Gel. Pitonu bekliyor arkadaşlar. Vallahi piton gelmiyor arkadaşlar. Nereden baksanız bir 15-20 dakika bekledim burada bağıra çağıra. Yok. Arabanın arkasına yattı. Orada duruyor. Bozo, bu niye gelmiyor oğlum? Ha kral. Değil mi oğlum? Lan oğlum ben seni almaya geliyorum. Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Arkadaşlar pitonu bir alalım. Serinlemeye en çok bunun ihtiyacı var. Diğerler yine genç bir şekilde kendilerini soğutuyorlar. Ya piton yaptığını görüyor musun? Bak bu sefer de deli kız gidiyor arkadaşlar. Of. Vallahi. Gel diyor sana oğlum ya. Gel. Gel kızım gel. Gel buraya. Gel yanıma gel. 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 Gel yanıma. Gel. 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 Çok. Hala. Çok. Ha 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 ha. Şükürlence geliyor arkadaşlar. Tamam. Al oğlum. Ha ha ha. Gel gel. Gel kız. Gel kızım gel. Gel. Arkadaşlar pitonu bağladım. Dürzülük yapıyor. Gelmiyor. Şimdi ben buradan gideceğim. O da aşağı falan iner. Yaşlı köpek şimdi diğer köpekler çöker. Sıkıntıya gitmesin hayvan. Vallahi deli kız gidiyor arkadaşlar. Ah hep bu pitonun yüzünden gitti. Te başa çıkarttıydım arkadaşlar. Oradan Pınar'a falan inecektik dereye doğru. Pitonu almaya geldim. O da bu tarafa gelince mecbur hayvan aşağı gitti. Bunda bakın arkadaşlar, olayı gördünüz işte. Şu an pitonu bağladım. En çok ihtiyaç, serinlemeye ihtiyacı olan o. Ama gelmiyor. Hayır hop. Şşt. Niye çokun ona?
O taraftan bu tarafa gelince deli kızın aklına aşağı düştü arkadaşlar. Yani o tarafa gitmek düştü. O tarafa gitti. Ben arada kaldım. <laughs> Şimdi bunları bağlasam, ha bunların suyu seli var ama ha, pınara falan girmeleri iyi olur. Deli kızın peşine gitsem bunlar kalıyor. Neyse. En güzeli pınara gitmek arkadaşlar. Gel mam gel gel gel. Bozo. Bak Toygan ne de gidiyor. Bak. Dürzüler. Ben gezdirmeye çıkarıyorum. Daha ne istiyorsun? Ben anlamıyorum ki bunları ya. Gezmeye çıkıyorsunuz. Daha ne istiyorsunuz? Lan deli kız da işte gitti arkadaşlar. Vallahi bayağı bir gitti yani. Bazen bazen böyle dürzülük yapıyorlar arkadaşlar. Şuraya gelsen ne güzel serinlesen. Ha, bu tür şeyleri sevmiyorum işte arkadaşlar. Hatta nefret ediyorum desem yeridir yani. Şimdi köpeğe gel diyeceksin gelecek arkadaşlar. Git diyeceksin gidecek. Yani bazen işte böyle video yetiştirmekte de sıkıntı yaşıyoruz. Bak kaç kişiydik, ekip tüm pitonun yüzünden dağıldı yani. Hayvanlar da gelecekti. Onlar da döndüler. Biri aşağı gitti. Eski evine gitti %100. Deli kız. Pitonun yüzünden yani ekip komple dağıldı arkadaşlar. Gel mübarek işte şurada ne güzel serinle. <laughs> Çağırıyorum çağırıyorum çağırıyorum. Bana mısın demiyor dürzü. Yaman yaman. Kral. Kuşlar. Kendileri bilirler oğlum. Siz serinleyin. Murat Bey gir oğlum. Gir oğlum hadi sen de gir. Kral tüm oğlum. Aferin benim kralıma. Aferin benim oğluma. <laughs> Nereme geliyor bak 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 bak. Bak. Hadi içine gir de ya. Yat bir içine yat. Suyun içine yat oğlum hadi. Hadi benim oğlum. Düşeceğim bozu. <laughs> Ayağın kayıyor dürzü. Aferin benim oğluma.
Polat niye korkuyorsun oğlum? Girsene ana. Dürzü. Hadi oğlum. Bak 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 bak. Şımardınız yine bak bak bak. Şımardınız yine bak. Gel tamam bırak gel oğlum gel Bozo. Gel oğlum gel. Elleme. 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 Dürzü. Vay dürzü. Lan sen dur lan. Sen dur lan. <laughs> Sen dur lan. Dürzü. Elleme gel gel hadi gel. Gel gel. Şımarmayın şımarmayın gel. Şımarmayın. Bak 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 bak. Kaç oğlum kaç. Kaç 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 kaç. Hızlı kaç. Tamam tamam Bozo. Tamam tamam. Bak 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 bak. Gel benim oğlum gel gel gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Gel oğlum gel. Aferin sana. Bozo dur oğlum. Dur. Dur dedim. Dur gel gel oğlum gel. Lan. Bak daha bak. Bak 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 bak. Lan Bozo. Bunlar da birbirine sardılar bak bak bak. <laughs> Hadi oğlum yürü. Gel gel gel. <laughs> Ay yavrusu yıkılıyor. <laughs> Hadi oğlum. Hadi oğlum. Arkadaşlar Yaman Bozo'ya biraz karşılık verince Bozo döş vurdu, yıktı. Biraz çektim. Yalnız fazla üstüne durmadım. Hemen bu tarafa kaçtım. Şu anda bu tarafa geliyorlar. Çünkü kaçmamın sebebi biliyorsunuz Bozo yanında durduğum sürece temelli abartıyor olayı. Şu anda bakın yan yana geliyorlar yani. <laughs> Dürzüler. Şımarıyorlar. Şımarmada artık Yaman da ekeleşmeye başladı arkadaşlar. Bozo'ya karşılık veriyor. Bozo da tabii bunu kabullenemiyor. Gerçek çökmeye başlıyor bu sefer. Gel. Aferin size. Ellemiyorsunuz birbirini. Gel. <laughs> Yaman. Kral. Babacığım olur lan. Oğlum gerçek çökme lan Bozo'ya. Gerçek çöküyor tamam büyüyorsun oğlum da o kadar yapma yani. Bozo'yla sen bir değilsin. Tamam mı? Aferin benim oğlum. Hadi. Kral. Sen de çocuğa niye çöküyorsun lan? <laughs> Artist. Arkadaşlar bu arada Polat <laughs> Bozo'ya hiç yaklaşmıyor. Bak gidiyor. Düzgün durmuyorlar. O da korktu gidiyor.
Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, Bozo böyle kukriye kukriye oynuyor. Hareketleri o şekilde oluyor. O dediğim gibi Yaman da biraz ekeleşmeye başladığı için Bozo'ya karşılık veriyor. Tabi bunu Bozo hazmedemiyor. Sonuçta alfa. Alfalığı vermek istemiyor. <laughs> Bozo o zaman ciddiye dönüyor. Yalnız orayı çektim mi çekmedim mi vallahi inanın hatırlayamıyorum arkadaşlar. Çok uzun bir mesafe zaman da olmadı ama köpeği tutmak için vallahi Bozo göğüs vurdu Yaman'a. Dediğim gibi Yaman karşılık verince vurdu arkadaşlar. Uşak, biraz koşalım bari. Hadi bak gel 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 gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum, yediğiniz etleri bir eritin lan. Yürü lan. Koş. Ha. Hadi oğlum. <laughs> Yeter tamam, yeter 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 yeter. Ben yoruldum. <laughs> Arkadaşlar deli kızı almaya gitmeyeceğim. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Kendi gelecek mi acaba? Bir daha bakalım. Gelmezse almaya gideriz. %1 milyon da gelecek. Toygar, sen niye gelmedin oğlum? He? He mi oğlum? Etler yiyorlar, koş da koş da. Koş sen yala koş da. <laughs> Vay dürzü vay. Vay dürzü vay. Kraliçem. Aferin benim kızıma.